Minecraft filmiyle ilgili nihayet eleştiriler karşısında bir açıklamamız var. İlk Minecraft filmi fragmanı izleyiciyle buluştuğunda internette bazı soru işaretleri dikkat çekti. Neden film canlı aksiyon olarak çekildi? Jack Black neden Steve rolünde? Bu hayvan karakterlerinin amacı ne? Film Minecraft'ı özel kılan unsurların çoğunu bir kenara bırakmış gibi bir izlenim uyandırdı ve bu durum hayranlarda olumsuz bir izlenim bıraktı. Ancak şimdi I G N yönetmen Jared Hess ve yapımcı Torfy Franzelofsen ile bu fragmanın aldığı tepkiyi konuşmak üzere bir araya geldi. Film yapımcıları hayranları filme alıştırmaya ve şu anki karmaşık durumu yatıştırmaya çalışıyor. Bu oyunun farklı insanlar için farklı anlamlar taşıdığını biliyorduk. Ne yayınlarsak yayınlayalım, insanların beklentileri ve ne istedikleri konusunda kesinlikle güçlü görüşler ortaya çıkacaktı. Herkes oyuna kendi kişisel bağını getiriyor ve bu nedenle her şeye hazırlıklıydık. Daha fazla pazarlama ve fragman yayınladıkça insanlara filmin ve hikayenin genel çerçevesini sunmak için büyük bir fırsat yakaladık. Bu gerçekten faydalı oldu. Yayına yaklaştıkça bu tür bağlamları ve yaptığımız işi daha fazla gösterebilmeyi dört gözle bekliyoruz. Tekrar ediyorum, bu film oyunu seven, onu çok iyi bilen ve en eğlenceli şekilde kutlamak isteyen insanlar tarafından yapıldı. Röportajın ilerleyen kısımlarında ise animasyon yerine canlı aksiyon tercih etmelerinin sebeplerine değiniyorlar. Temel gerekçe ise animasyonu YouTuber'ların tercih etmesi ve gerçekte bu büyüklükte bir projeye daha önce hiç adım atılmaması. En azından onların açıklaması bu yönde. Bir diğer ilginç detay ise test gösterimlerinin çoğunun olumlu geçtiği. Minecraft filmini önceden izleyenler filmin fragmandan çok daha iyi olduğunu ve aslında beklediklerinden çok farklı bir şey sunduğunu belirtiyor. Ayrıca yapımcıların hala hayran geri bildirimlerini dikkate aldıklarını öğrendik. Yani bu da demek oluyor ki nihai versiyonla ilgili bazı değişiklikler olabilir. Tepkilerin çoğunluğu olumlu yönde. Belki de beklediğimizden çok daha iyi bir şey ortaya çıkarıyorlar. Henüz tam olarak ikna olmasam da daha fazla fragman ve tanıtımla Minecraft filminin halk arasındaki tepkisi zamanla daha olumlu bir hal alabilir. Hatta ikinci fragmanın ilkine göre biraz daha iyi olduğunu kabul ediyorum. Peki eleştiriler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yaratıcıların verdiği tepkiyi nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın, videoyu beğenin ve düşüncelerinizi aşağıda paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.